Selamun aleyküm gençler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, biz oğluşumla uyandık. Biraz oyun oynadık. Bugün sultanımın doğum günü. Canımız annemizin doğum günü. Evet. İyi ki doğdun anne. <laughs> Evet, biz şimdi oğluşumla canımız annemize güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Evet babacığım. Sürpriz bir kahvaltı hazırlayacağız. Eşim şu anda istirahat ediyor. Yatıyor, daha kalkmadı. Değil mi babacığım? İnşallah bizi iş üstünde yakalamaz. <laughs> Oo. Ya sen ne kadar güzelsin. Ya sen ne kadar güzelsin. <laughs> Böyle yapmamı da hiç sevmiyor. He baba. Evet. Menemen yapmayı düşünüyorum. Yanına da kahvaltılıkları koyarım. Çünkü Sultanım menemeni çok seviyor. Ya çoğu şeyi herhalde gebeliğinden dolayı çok yiyemiyor. Evet, onun için menemen yapacağız. He oğlum. Şu diş tellerine de yavaş yavaş alıştım gençler. Bakalım altlar takılınca ne olacak hiç bilmiyorum. Başlayalım mı babacığım? Hı? Hadi kahvaltımızı hazırlayalım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu baba? Güzel oğlum benim. <laughs> Kahvaltımız hazır. Gençler öyle ahım şahım bir şey yapmadım. Çünkü menemenin yanında çok bir şey yemiyoruz biz zaten. Şöyle Nutella ile Lotus çok az kaldığı için onları farklı bir kaba koyamadım. Böyle koydum yani az kalmış diplerinde, yanlarında. Böyle peynir, zeytin, reçel, tabaklarımıza da ekmek ve salatalık koydum. Kahvaltıdan sonra sultanım meyve suyu içer diye meyve suyu koydum. Ondan sonra menemenim gelecek ve çaylar gelecek. Acıktı mı babacığım? O zaman ne yapıyoruz? Annemizi kaldırıyoruz. Babacığım anneyi uyandıracağız, gel. Anne. Dur. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun sultanım.
Ya çok teşekkür ederim.
Ne haber?
Ya, iyi ki varsın.
Seni uyandırmaya geldik ama herhalde uyanmıştın. Takılıyor muydun? Biz de oğluşumla sana kahvaltı hazırladık.
Ya ben sizi yerim.
Aldım bir koktular vallahi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Annesi acıktı bizimki.
Evet vallahi ben de oğlumu özledim ya.
Evet.
Sizi özledim.
Hadi gel bakalım, seni bekliyoruz.
Hemen kalkıyorum.
Tamam. Hop. Hadi kahvaltı zamanı. <laughs> Oğlum benim. Kahvaltıdan sonra hep beraber Ma ile bir uyuduk, dinlendik gençler. Şimdi sultanım devam ediyor istirahat. Onun çünkü dinlenmesi lazım. Biliyorsunuz son süreçteyiz artık. Yani normalde hani 4 haftamız var ama yani 1-2 haftaya doğabilir Mihra Aksa. İnşallah hayırla sağlıkla gelsin. Biz oğluşumla oyun odasına geldik. Oynuyoruz. Bakın şu arada şu anda. Babacığım ne yapıyorsun? Bu balon da bir inmedi. Hala yukarıda. Babacığım sen ne yapıyorsun burada? Canım benim. Evet. Gençler ben de sultanıma çok güzel sürpriz bir pasta yaptırıyordum. Ya bugün normalde 4'te 5'te gelmesi lazım. Şu anda saat 1'e geliyor. Bakalım, sabırsızlıkla bekliyorum. Özel bir pasta sipariş etmiştim. İnşallah çok sevinecek. <laughs> Ama hiçbir şeyden haberi yok. Babacığım, sen ne yapıyorsun burada? Koştur koştur. Bir o yana gidiyor, bir bu yana geliyor. Hem babam, kabloyla mı oynayacaksın? Al bakalım. Dur. Hop, çıkmadı. Heh. <laughs> Ne oldu? Elektrik olmaz. Kabloyla oynayabilirsin babacığım. Ama orası olmaz, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> İlla oraya takacak ya. Babacığım, seni yaratan Allah'a kurban. Ne oldu? Alıyor ayakkabılarını oradan oraya atıyor. Senin papuçların yavrum. Evet, biz oğluşumla biraz oynayalım. Sonra görüşürüz. <laughs> Yerim, yerim o ağacını yerim. Yerim o ağacını burnunu. Şimdi üzüm yiyoruz oğluşumla beraber. Bayağı bir oynadık, yorulduk değil mi babacığım? He? Sonra canımız annemize şöyle bir sade soda, biraz çikolata, biraz böyle ara öğünlük bir şeyler götürdük yemesi için. İstirahat ediyor sultanım. Biz de oğluşumla böyle takılıyoruz. Üzümü de çok seviyoruz değil mi babacığım? Bak bak şapırtata şapırtata yerim seni. He? Evet, bu arada birazdan Abdullah kardeşim gelecek. Tanıyorsunuz zaten, avukatımız, arkadaşımız. Onunla beraber biraz oturup hoş sohbet edeceğiz. Beyza Hanım maalesef o kalkamayacak. O biraz istirahat etmesi lazım ki akşam onu yemeğe götüreceğim inşallah. Normalde hani dışarı çıkacak çok da hali yok ama ben dedim hani biraz hava alırsın, havan değişir, güzel olur dedim. Ondan sonra öyle. He babacığım. Ne oldu? Ne oldu? Sevmedin mi çok onu? Biraz çürük mü çıktı yoksa? <laughs> Babam benim. Evet. Bakalım pastamız da ne zaman gelecek? Hayırlısı.
Evet arkadaşlar, sonunda ben de gözükebildim.
Evet sultanım, hoş geldin ya.
Biraz kötü gözükebilirim. Bir doğum günü çocuğu için. <laughs> İnanın şu ara böyle aşırı derecede yorgunluk var üzerimde. Sürekli uzanıyorum. Sağ olsun Burak çok yardımcı oluyor bana.
Tabii ki canım.
O yüzden bugün vlogda pek gözükemedim.
Olsun.
Ama şimdi böyle bayağı bir dinlendim ettim. Burak da dedi seni bir yemeğe götüreyim dedi. <laughs> Tamam dedim.
Doğum günüsü çocuğu.
Tamam dedim ben de. O yüzden şimdi yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Açıkçası çok hazırlanacak gücüm yoktu. Böyle oldu artık, bakalım. Zaten artık son günler, son haftalar <laughs> diyelim. İnşallah yine düzene biner. Evet, böyle kendimde gözükmüş oldum. Oldu şimdi arkada. Tipe bakın, tipe.
Abdullah amcası geldi gitti. Biz de şimdi yemeğe gidiyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Eğer ki bebiş bekliyorsanız, kaçıncı haftadasınız, nasıl hissediyorsanız?
<laughs>
Valla biz 36 300 değil mi?
Evet, biz son kulvara girdik gençler.
Evet, artık o hani böyle şeyler, yani nasıl diyeyim, son günler geçmiyor gibi bir şey.
Bir hafta bir gün sonra Eymen Buğra doğdu şu süreçte.
Aynen.
Bakalım Mihri Aksam'ımız aynen ne kadar dayanacak.
<laughs> 37 4'te doğdu. Göreceğiz artık. Ama bazen bana şey gibi geliyor. Sanki 38'i bile geçebilirmişiz gibi, biliyor musun?
Nasip canım.
Yani öyle geliyor bazen. Bakalım. Göreceğiz.
Ya nasip canım.
<laughs> Aynen. Yani şöyle bir de evde bir çocuk falan olunca insan daha yorgun oluyor. Eymen burada bu kadar değildim. Hani yine yoruluyordum ama bu kadar değil.
Şimdi tabii haliyle hem ikinci gebelik hem de bir yandan çocuk var evde. Diyorum ya, sağ olsun Burak hani hallediyor, bakıyor, ediyor falan, öyle atlatıyoruz.
Sultan.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Evet, şimdi gidelim yemeğimizi yiyelim. Bizim hep gittiğimiz bir mekan vardı. Burak dedi, aslında Burak başka bir yere götürmek istedi. Ama benim canım orasını <laughs> çekti.
<laughs>
Dedim oraya gidelim, tamam dedi. Evet.
Aynen. Ciğerci Müslüm. <laughs>
Aynen. Ya, ciğer yemiyorum bu arada ben ama hani ismi oranın öyle.
Aynen. Aynen.
Evet. Şimdi gidelim bakalım. <laughs>
Eve geldik.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Direktmen eve geldik. Burak yolda böyle bir paket aldı.
<laughs> Evet.
Ben aslında bugün hiçbir şey beklemiyordum.
Gençler, bu biliyorsunuz normalde eve gelecekti. Aradım, görüştüm, dediler ki biraz gecikecek. Ben de dedim ki orada kalsın, biz geçerken alalım dedim.
Evet.
Ve Beyza Hanım'ın hiç haberi yoktu.
Şimdi merak ediyorum.
<laughs> Evet, Eymen Buğra da şimdi görecek.
Diyor ki çok sevineceksin. Açayım.
Bu arada sultanım zorlanmasın diye bantlarını ben açtım. Dur.
Daha açmadım.
Da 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 da. Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç bakalım, biz sonra görelim. <laughs> Nasıl?
İki yavrum da var orada.
Evet.
Aşkım çok güzel.
Gösterelim mi?
Çok güzel.
<laughs> Ben de çok beğendim. Hep birlikte nice mutlu yıllara. Eymen Buğra, Mihra Aksa ve biz. <laughs> Nasıl olmuş?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Sen de çok güzelsin.
Allah'ım çok teşekkür ederim canım ya.
Ne demek sultanım?
O kadar tatlı ki.
En güzellerine layıksın.
Ben bunu nasıl keseceğim? <laughs>
Artık bilemiyorum.
Çok güzel.
<laughs> Bunları olmadı çıkarır saklarız.
Evet, saklayalım onları.
Sonra Allah'ın izniyle yeriz.
Allah'ım ya. Gün de kayıp bir fotoğraf çekilseydim.
Canım benim.
<laughs>
<laughs> Çekeriz.
Şöyle göstereyim mi?
Olur canım.
<laughs> Düşüyor.
<laughs>
Evet. Şöyle pastamız. Çok güzel.
Öyle. Çok güzel.
Oh. Vallahi çok teşekkür ederim canım aşkım.
Canım benim. Nice beraber mutlu yıllara inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ya çok güzel. Nerede senin bıyığın?
Yapmamışlar ya.
<laughs> Bıyığın, sakalın nerede?
<laughs>
<laughs>
Evet. Ben de çok severek aldım.
Çok teşekkür ederim canım içi.
Evet, senin...
Valla çok mutlu oldum. Gerçekten. Biz aslında böyle hani çok, evet Eymen burası sabırsızlandı.
Evet.
<laughs> Böyle hani doğum günlerinde böyle çok şey yapmayız hani illa bir şey yapalım, bir şey alalım gibisinden.
Evet.
Yani çok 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 mutlu oldum.
<laughs> Senin mutluluğun bizim mutluluğumuz.
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu babacığım?
Tamam tamam, yiyeceğiz yiyeceğiz tamam.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kapatalım.
<laughs>
Pastalarımızı yedik.
Çok güzeldi.
Meyve sularımızı içtik değil mi? Çok taptaze, çok güzel.
Çok güzeldi. Gerçekten çok çok beğendim. Çok teşekkür ederim canım benim.
Şifa olsun. Ne demek sultanım. Şimdi Beyza Hanım burada Eymen Burak'ın çamaşırlarını katlıyor.
Bütün gün biraz yani biraz değil, bayağı bir yattım. <laughs> Yattığımda yattım arkadaşlar.
Yatacaksın sultanım bu süreçte.
Ve artık böyle hani nasıl diyeyim, yine evde bir şeyler yapayım diyorum. Eymen Buran çamaşırları vardı. Onları hallediyorum şu anda. Genelde Eymen Buran çamaşırlarını hep TV izlerken yaparım.
Evet. <laughs>
Çünkü küçükler ya, böyle daha rahat oluyor. Bir de katlarken şöyle lekeli görüyorsunuz. Şöyle lekeli kıyafetleri ayırıyorum. Bunları sonra oksiye basacağım.
Evet.
Bir güzelce bunlar lekeler gidecek yani.
Değil mi?
Böyle Eymen Burak bayağı bir kendi yediği için genelde tabii bol bol üstü salçalı falan oluyor. Salça lekesi de biliyorsunuz aslında genelde pek çıkmaz.
Olsun.
Benim de böyle işte bir tane böyle beyazlatıcı şeyim var. Onu kullanıyorum. Onun sayesinde lekeler çıkıyor çok şükür.
O mükemmel ya.
<laughs> Evet, ona basıyorum, böyle bir gece bekletiyorum falan. O şekilde
Hatta varsa onun linkini bırak bence.
olabilir. Instagram'da genelde gösteriyorum. Hatta nasıl kullandığımı renklilerde de kullanıyorum.
Evet.
Hatta bakın şu ikisi salçalıydı. <laughs> Bunları ben oksiye bastım.
Evet.
Basarken de video çektim. Şimdi yıkandılar. Lekeler tabii ki çıkmış.
Süper.
Onu paylaşacağım. Çünkü hani tabii ki yaparken insanlar görmek de istiyor sonucunu. Hani çıkarıyor demekle olmaz. Sonuç paylaşmak <laughs> lazım.
Evet.
Onu size paylaşacağım.
Ellerine sağlık sultanım.
Evet.
Gençler bu arada şöyle göstereyim size de.
Ne olur.
Şu anda bu diziyi izliyoruz.
Downton Abbey.
Downton Abbey. Evet, çok yani şöyle bu zamana kadar çok böyle müstehcen bir şeyle de karşılaşmadık. Yani güzel bir dizi o konuda bence.
Hı hı.
Ve o zamanı anlattığı zamanı çok güzel yansıtıyor değil mi?
Evet. Ya bilmiyorum, bir türlü akıyor yani.
Aynen.
Bakıp bakıp duruyoruz hani.
Yani insanı heyecanlandıran bir şey var.
Evet.
Nasıl diyeyim? Akışkanlığı var yani.
Açıkçası başta pek bir şeyliği yoktu. Hani şöyle başta pek böyle hani izleyeceğimi tahmin etmemiştim.
Evet. Aynen.
Hemen kapatırız zannediyordum ama beğendim yani, hani izlenebilir bence, hiçbir şey izleyecek bir şeyiniz yoksa izleyebilirsiniz.
Evet.
Bir türlü gidiyor yani.
Aynen. Şu anda bunu izliyoruz yani.
Evet.
Böyle izlerken de Beyza Hanım çamaşırları yapacak.
Bitti sayılır zaten o. Bir yandan da çamaşır makinesini arkadaşlar işte karbonatla sirkeyle hemen temizliğe açtım yine. Bir mis gibi temizlensin o da. Öyle.
Evet. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Hoşça kalın.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.